Merhaba arkadaşlar. Logaritmik ifadeleri birbiri cinsinden yazma iki testinin birinci sayfası birinci sorumuzla başlayalım. A ve B'nin eşiti verilmiş. Buna göre verilen ifadenin A B türünden eşiti isteniyor. İlk önce düzenleyelim arkadaşlar. Logaritma ikinin iki üzeri iki tabanında üç üzeri üç A ise biz buradan A'yı üç bölü iki tane logaritma iki tabanında üç olarak buluruz. Bunu da düzenlersek logaritma beş üzeri bir bölü iki tabanında iki üzeri bir B ise B'yi bir bölü bir bölü ikiden iki tane logaritma beş tabanında iki olarak buluruz. Şimdi iki ifadede de, yani logaritmalı ifadede de ortak ifade iki olduğu için iki tabanına geçeceğiz. Yani logaritma iki tabanında üçün karesi bölü logaritma iki tabanında üçün karesi çarpı beş. Bu da dolayısıyla iki tane logaritma iki tabanında üç bölü iki tane logaritma iki tabanında üç artı logaritma iki tabanında beş. Şimdi ikimiz var. Logaritma iki tabanında üçü nasıl elde edeceğiz arkadaşlar? Her tarafı iki bölü üç ile çarparsak iki a bölü üç olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada da bir iki tane iki a bölü üçümüz var. Artı iki tabanında beşi elde edeceğiz. beş tabanında iki b bölü iki ise iki tabanında beş iki bölü b olmalı. Şimdi arkadaşlar bunu b ile bunu da üç ile genişletirsek dört a bölü üç çarpı üç b bölü dört a artı dört a b artı altı olur. Şunlar da giderse, pardon üçler giderse dört a b bölü dört a b artı altı bizim aradığımız cevap olmalı. Yani cevabımız Denizli şıkkıdır. Bakalım ikinci soruya. Verilenlere göre logaritma otuz beş tabanında yedinin A, B ve C türünden eşiti nedir diye sorulmuş arkadaşlar bize. Şimdi bakalım neler elde edebiliriz. İlk önce onu düşünelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce biz A ile B'yi çarparsak arkadaşlar, şu ikisini çarparsak bakın üçler biri yukarıda biri aşağıda birbirini götürecek. A ile B'nin çarpımı o halde logaritma iki tabanında beş olacak arkadaşlar. Şimdi burada logaritma iki tabanında yedi var. Burada logaritma iki tabanında beş var. Ve biz logaritma otuz beş tabanında yediye gideceğiz. Yani ikisinde de ortak iki olduğu için iki tabanını kullanalım. Yani şöyle düşünün. Logaritma iki tabanında yedi bölü logaritma iki tabanında yedi artı logaritma iki tabanında beş. E, logaritma iki tabanında yedi zaten C'di. E burası da C artı A B şeklini aldı. O halde şıklara baktığımızda böyle bir cevap var mı? Ceyhan şıkkı tam olarak aradığımız gibi arkadaşlar. Geçelim bir sonraki sorumuza.
Logaritma yirmi dört tabanında dokuz a olarak verilmiş. Buna göre istenen ifadenin a türünden eşiti nedir diye soruyor arkadaşlar. İlk önce yirmi dördü nasıl elde ederiz dokuz ve sekizi kullanarak? dokuzu üçe benzetelim. Yani bunu logaritma yirmi dört tabanında üçün karesinden o ikiyi başa atalım. Bu arkadaş a. Bunu da şu sekizin üzerine bir bölü iki olarak düşünelim. Bu aradığımız ifadeye de b diyelim. Logaritma yirmi dört tabanında sekiz ama kuvveti bir bölü iki olarak attık. Buna da b diyelim arkadaşlar. Şimdi şu ikiden kurtulursak burası a bölü iki. Bu ikiden kurtulursak bu da iki b olur. Şimdi bu iki ifadeyi toplarsam tabanlar aynı olduğu için logaritma yirmi dört tabanında üç çarpı sekiz olur. Ki bu da nedir? A bölü iki artı iki b'dir. E burası zaten bir etti. E bir a bölü iki artı iki b ise biz iki b'yi bulacağız. O zaman bir eksi a bölü iki iki b'dir. Yani iki eksi a bölü ikidir iki b. E biz ne yapacağız? ikiye bölersek aradığımız cevap iki eksi a bölü dört olmalı. Yani cevabımız Edirne şıkkı olacaktır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. A çarpı B artı bir bölü B çarpı C eksi bir işleminin sonucu nedir diyor. Şimdi A ile B'yi çarparsak dikkat edin bunlar üçler ortak olduğu için birbirini götürür. O zaman A ile B'nin çarpımı logaritma iki tabanında sekizdir. Ki bu da ne demek? üçtür. Şimdi burada ne diyordu başka? B ile C'yi çarpın. Bunları çarparsak bakın bu sefer sekizler gider. Logaritma üç tabanında dokuz oluşur. Ki bu da ikidir. O halde üç artı bir yani dört bölü iki eksi bir birden aranılan cevap dört olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim beşinci sorumuza. Verilenlere göre ifadenin x türünden eşiti nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi ilk önce hemen bunu bir düzgün bir şekilde yazmaya çalışalım arkadaşlar. A kare B, A çarpı kök B şeklinde vermiş dikkat ederseniz. Buna x demiş. O halde bu ifadenin tamamına da y dersek. Şimdi bu iki ifadeyi topladığımızda yani x ile y'nin toplamı, dikkat ederseniz tabanlar aynı. A kare B tabanı. Şimdi topladığımız için aynı tabana çarpılacaklar. A ile A küpü çarptım, A üzeri dört. Kök B ile B kök B'yi çarptım, B kare. E dikkat ederseniz A üzeri dört B kare bu ifadenin neyi? Karesi. Yani aslında logaritma A kare B tabanında A kare B'nin karesi olduğu için iki başa gelecek ve burası iki olacak. Yani aslında x ile y'nin toplamı ikiymiş. O halde y nedir arkadaşlar? iki eksi x olmalıdır. Geçelim altıncı sorumuza.
Logaritma beşin x türünden eşiti istenmiş arkadaşlar. İlk önce bunu oluşturmaya çalışalım. Şimdi ilk başta logaritma iki tabanında onu şöyle düşünebiliriz. Ya da ilk önce düzenleyelim, ondan sonra karar veririz. Logaritma iki tabanında iki x artı logaritma iki tabanında beş. Parantez içinde. Şöyle. E bu zaten bir olduğu için burası şöyle oldu. bir artı bir bölü bir eksi logaritma iki tabanında beşe dönüştü arkadaşlar. Bu ifade neymiş? Şu an x'miş. O halde şu biri karşıya atarsak şuna dönüştü. E payla paydayı yer değiştirelim. Yani bir eksi logaritma iki tabanında beş. bir bölü x eksi bir oldu. Logaritma iki tabanında beş ne olacak o zaman arkadaşlar? Onu bulalım. Buradan ilerleyebiliriz rahatlıkla. Logaritma iki tabanında beş. bir eksi bir bölü x eksi bir oldu. Yani aslında logaritma iki tabanında beş ifademiz x eksi iki bölü x eksi bir. Şimdi bunu biliyoruz. Ardından log iki tabanında beşi şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Log beş bölü log iki. E, log ikiyi de bir eksi log beş olarak yazabiliriz. Eşitmiş x eksi iki bölü x eksi bire. Şimdi biz log beşi bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O zaman yine ters çevirelim bunu. Yani bir eksi log beş bölü log beş x eksi bir bölü x eksi iki. Bunu da şöyle düşünelim. bir bölü log beş eksi bir eşittir x eksi bir bölü x eksi iki. E biri karşıya attık. Artı bir oldu. E düzenlersek iki x eksi üç bölü x eksi ikiye dönüştü. O halde bunu da bir bölü log beş olduğuna göre yine ters çevirdiğimizde x eksi iki bölü iki x eksi üç bizim aradığımız cevap olacakmış yani arkadaşlar. Cevabımız Bolu şıkkıymış. Geçelim bir sonraki sorumuza. Yedinci soruda ilk önce şu üst tarafı bir silelim, kafamızı karıştırmasın. Logaritma iki tabanında x'in a türünden eşiti isteniyor. Şimdi logaritma iki tabanında x burada verilmiş zaten arkadaşlar. Kafamız karışmasın diye şuna bir kere b gibi bir ifade verelim. Yani elimizde şöyle bir şey var. üç b eksi iki bölü dört b eksi bir a'ya eşit. Yani buradan içler dışlar çarpımı yaparsak üç b eksi iki dört a b eksi a'ya eşit. Bizim amacımız b'yi bulmak. O yüzden a'yı buraya, üç b'yi buraya atarsak a eksi iki dört a b eksi üç b oldu. Şimdi b parantezini alırsam dört a eksi üç olacak. A eksi iki ifadesi. O zaman b a eksi iki bölü dört a eksi üç olarak bulunur. Zaten biz b'yi arıyorduk. Yani aradığımız cevap Adana şıkkı olmalıdır arkadaşlar.